Haydi aslanlar.
Allah kazadan beladan korusun. Bunlara bir üç çekin evlatlarım. Aslan evlatlarım, can kardeşlerim, Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz.
Bak bak taraftar yıkıyor Alanya'yı bak.
Yıkıyor yani be, taraftarımıza bak.
Şunlara bakın ya.
Orada bile şuraya bak ya. Şu güzelliğe bak be. Ultra aslan evlatlarım. Hepinize selamlarımı gönderiyorum. Videolarımıza like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bol bol gönderin. Hepinize selamlarımı gönderiyorum. İnşallah bu gece de güzel bir galibiyet alacağız.
Evet arkadaşlar, ben bugün Galatasaray %100 puan kaybedecek diyorum. Bunu babamı sinirlendirmek için söylemiyorum. Alanya hafife alınacak bir takımdı, bizi yendi.
Ya hadi ya.
Ya bizi yenmiş
Ya
Ya siz
ya.
tamam seni
kimsiniz ya?
Bizi yenmiş.
yenebilir.
Allah
Seni yendi diye
Fenerbahçe
Allah.
Galatasaray bak.
ile berabere kalmış.
Abi sen yenildin diye Fenerbahçe'ye puanı kaybettirdi diye biz seni mi kaybettirdik ya?
Manyak ya. Sen kendini Galatasaray'dan biri mi tutuyorsun ya? Hadi aslanıma bak be, yürü.
Geliyoruz hadi oğlum hadi.
Yürü
Alanya Fenerbahçe.
Geliyoruz.
geliyor be. Hadi.
Eren ceza sahası
Çıkar şurayı içeri çıkar ya, kimse yok mu lan orada ya?
Hadi ulan. Ulan versene. Ulan ayağına sıçtımın herifi ya. Ya.
Maestro pası Singo, yine Maestro'nun önünde kaldı.
Söylüyorum ya.
Ceza sahası. Gol pozisyonu Maestro. Direğin yanından dışarı gitti top.
Bu adam nasıl durdurulmuyor bu kadar ya?
Ya Maestro'yu nasıl Galatasaray almaz ya?
Kendi yarı sahasının ortasında aldı.
Avaz avaz bağırıyorum Galatasaraylılara ya.
Galatasaray ceza sahasına kadar topu taşıdı Maestro.
Bu Maestro'yu alın diye ya. Ne zamandan beri bağırıyorum ya.
Sıyrıldı Singo, vitesi
Lan bu Singo ne yapıyor?
Hadi Singon be, yürü.
ceza sahasına.
Vur lan şuna kendin.
Singo kaleye baktı, vurdu.
Vur lan.
Icardi.
Çak şuna be.
Icardi al.
Çak ulan, çak şuna be.
Offside yok mu?
Kim offside? Icardi mi?
Icardi.
Allah'ım ya Rabbim.
İçin değerli izleyiciler.
Ulan Icardi, ulan Icardi.
Singo
Icardi.
Ya baştan çarparım ha, manyak manyak
Maestro'nun ardından
Kendini
konuşma.
sol
Icardi diye
Salak.
Singo'dan geldi.
Top rakipten geliyor.
zıplayıp alsa Icardi düşmüş oraya.
Nasıl oluyor bu iş? Topu şey vurmuyor ki.
Ama Icardi oradaydı.
Ya kes sesini manyak. Salak.
Baba sürekli salak deyip duruyorsun ya.
Salaksın da ondan.
Allah Allah.
Yürü, yürü.
Derinlemesine bir topunuş zorlu.
Icardi'ye bak.
Yürü.
Hadi lan.
Neler yaptı.
Barış Zorbay Küçük'ü indiriyorlar.
Hadi be.
Barış faul yaptı.
Hakikaten yok ya gol.
Vallahi yok ha.
Ya ayıptır ya.
Ya şu hareketle bu adam gol.
Ya lanet olsun size ya. Sizin bildiğiniz futbola tüküreyim. Bak rezil oluyorsunuz Avrupa'da ya. Gidiyorsunuz kepaze oluyorsunuz. Niye? Futbolu bilmiyorsunuz arkadaş. Avrupa'da vallahi billahi hiçbir hakem buna gol vermez. Sizi yetiştiremiyorlar mı? Sizi yetiştiren de bilmiyor o zaman bunu ya.
Adam sakatlandı baba.
Bana ne? Sakatlanırsa sakatlanır, orada faul yok. Hadi oğlum be, hadi.
Eren orta geldi, ceza sahası direkt kafa.
Geçin be.
Lan ulan.
Ya.
Hayda!
Ertuğrul çıkarttı.
Vallahi kaçırdı Sane.
Ulan şanssızlığa bak ya arkadaş.
Arkadaş ya.
Böyle şansın ağzına sıçayım ya.
Kaçırdı. Bravo Sane be.
Singo tekrar Yusuf karşısında.
Geçer onu geçer.
Singo topun altına girdi.
Üf. Singo'daki
Şimdi
Ne
hareketlere bak.
Singo.
yaptı lan o?
Singo çeviriyor.
Gol! Gol gol gol!
Oo! Böyle koyarlar.
Gol işte işte bu işte!
Böyle çak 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 çak. Çak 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 çak.
İşte bu lan! Singo be!
Mauro Icardi.
Kuşlar, kuşlar.
Gördün mü?
Harikulade bir gol attı.
Kuş vuracağım bundan sonra. Kuş, kuş, kuş.
Singo.
Herkes şaşırdı şu anda Singo'nun hareketine.
Böyle çakarlar işte böyle.
O nasıl bir gol lan?
Şaşkınlık yaşıyor işte.
Ne yaptı lan o?
Aa, böyle böyle koyarlar.
Yusuf'un üzerinden attı gitti Singo.
Icardi geldi. Yavaş yavaş düzeliyor Icardi.
Vallahi şu an için söylüyorum.
Mauro Icardi
Bak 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 bak.
Sezonun asisti.
adeta uçuyor yaptığı şık dokunuşla
Harekete bak, harekete bak. Bak.
Singo'nun güzelliğine bak ne yapıyor, bak bak.
Abi adam aşırtıyor.
Singom'a bak,
Kafasıyla İndiriyor yere.
Yalnız Icardi'nin golü de güzel ha.
Ay, bak
İyi kuş o da al.
Topukla topukla.
yandan.
Denemelerinden birini izletti futbol severlere.
Yandan çarklı.
Tebrik etsene bizi.
Böyle çakarlar işte, böyle böyle koyarlar.
Bak gördün mü? Gördün mü bak. Dinliyor musunuz taraftarımızı?
Hey aslanlarım, her yerde ses çıkıyor, her yerde. Afrika'da bile var, Afrika'da. Zemin çok kötü, sana söyleyeyim. Zemin berbat, baksana kabarmış oraları. Patates tarlası alt etmiş. Federasyon başkanı güzel bir tohum gönder de
Var var hoca be.
Var.
patates eksinler bu tarlada.
Adam gibi de.
Icardi'yi beğeniyor musunuz?
Ya Icardi kendini toparlayacak ya, Allah Allah.
Davinson Sanchez.
Seviyor musun Icardi'yi?
Ya tabii seviyorum, niye sevmeyeyim salak?
Singo.
Ya neden hep salak diyor baba?
Aptal aptal konuşuyorsun da ondan.
Bak pasa bak hoca.
Manyak manyak.
Kötü örnek oluyor gençlere.
O öbür ölecek takımla alakalı.
Ya hadi gel araya manyak.
Alanya geliyor.
Bununla ilgili var bir şey.
Yavrum hadi bastır.
Karşı karşıya.
Diyor, çık vur.
Alanya attı.
Plaseyi yaptı Uğurcan.
Allah cezanı vermesin, Uğurcan kurtardı.
Okundu. Şimdi çevirdi ortaya. Tehlike devam ediyor. İbrahim vurdu Davinson Sanchez.
Tamam benim be.
Ya çek elini be manyak.
Müthiş.
O takımı oraya nasıl getirdiniz o adamı oraya?
Uğurcan'la karşı karşıya kaldı.
Okan'ın yüzünden. Okan getiriyor.
Allah Allah. Tabii aynen öyle.
Evet.
Plaseyi bir pozisyondu.
Bu takım var ya Süper Lig'de teknik direktörsüz olsun, kaptanla çıksın gene şampiyon olur.
Ve tabii ki Mauro Icardi.
Icardi'nin kaptanlığından zaten şampiyon olur bu takım. Teknik direktöre hacet yok.
Galatasaray
Ya bari çekil ben geriye ya. Ya Okan niye yaslıyorsun takımı geriye ya? Topaç gibi çeviriyor. Eskiden şey var, şimşir topaçlar aynı böyle. Ben çok topaç çevirdim ama şimdiki nesil bilmez bunları. Topaçı mopacı.
Ben de çevirdim ya.
Çevirdin mi sen de?
İpi sara sara sara.
Evet. Şimdikiler bilmez.
Evet. Bir otasını böyle var ya.
Şimşir topaç alırdım, şimşir.
Ortaya çıktı.
Böyle vurdun mu öbürlerininkini kırar.
Bizde Beyblade vardı, Beyblade.
Icardi indirdi. Barış Alper aldı topu şimdi.
Beyblade.
Onlar dandik ya.
Barış Alper diyor
O ne ya?
Taso,
Taso vardı sizin
Maestro.
bizde Taso vardı.
orada ya.
Bizim yaşadığımızı gençlik yaşayamaz.
Yusuf'tan. Ortada Sara'yı buldu.
Bizim de güzeldi ya yine.
Gabriel Sara.
Yok ya, siz hiç misket oynadınız mı hiç? Baş misket.
Çok dolu
Barış
Ya
dolu dolu.
Alper. Sane şimdi.
beraber dolu.
Ya
Kemik bir. Hadi oğlum
Sane bıraktı.
Hadi oğlum 2-2.
Icardi.
Icardi gol pozisyonu Ertuğrul.
Ya.
karışla karışla böyle
Yapma be şuna
Bayrak
alırdık karışla.
sıçayım ya.
havada Icardi için. Bayrak kalktı, offside.
Baş oynuyorduk biz, baş. Böyle diziyorduk. Bak
Tamam
Karşı karşıya
böyle.
Löp
biz de oynadık onu.
pozisyon Ertuğrul.
bilye vardı, löp kemik.
Yine başarılı.
Açılıyorduk böyle. Adımlıyorduk. Uzaktan bir koyuyorduk. Benim bilyeler bittiği zaman geçiyordum buraya.
Icardi offside'da.
Geldiğim zaman hemen anlıyorlardı. Yumu yapıyordum anasını satayım. <laughs> Yumuyordum.
Niye öyle şeyler yapıyordun baba?
Alacak Alanyaspor.
Öyle. Yenilmeye tahammülüm yok.
Singo'nun bu üçüncü Joya değerli izleyiciler.
Dün adaletten bahsediyor.
Ufakken.
Kul hakkından <laughs> bahsediyor.
Ulan ufak güzel salak ilkokula gidiyorum o zaman enayi.
Davinson Sanchez.
Allah Allah. Ercüment vardı bir tane. 2 metre boy.
Uğurcan.
Böyle. 2 metre boyu vardı. Biz 8 kişi 10 kişi Cuma namazına gidiyoruz.
Icardi aynı zamanda şu anda değerli izleyiciler.
Tam şeytan, hep şeytanlık düşünüyor ya. Cuma namazında adam eğiliyor.
Şalay havalandı.
Eğilir eğilmez götüne bir parmak atıyor <laughs> öndeki herifi.
Bilal Harit'i yerde Barış Alper'in faul yaptığı görüşünde.
Anam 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 adamlar.
Bu arada bayrak da havada.
Namaz kılarken
Adam da tabii namaz kılar yani.
Barış Alper için offside kararı var.
ne yapıyor?
Pancik atıyor adama.
Götüne parmak atıyor.
Barış Alper offside'da.
Adam Adam ne yapıyor?
Adam ne yapıyor?
Allah Ekber diyor.
Süper Lig'de çıktığı son 32
Ondan sonra namazdan sonra kovaluyorlar.
Namazdan sonra ya adam.
Ana avrat dümdüz.
Sonunda aynı zamanda en uzun süresi başladı.
Ondan sonra ki tabii onu bir daha gider mi? Hadi öbür camiye. Cami değişti. <laughs> Bazı evlerde elektrik yoktu.
Eren, Gabriel Sara, Torreira, Sane.
Şeye gidiyorduk teravih namazına. İlkokuldayız o zaman.
Yodan geçmedi top, Makut hatalı pas.
Leblebi dolduruyoruz cebimize.
Eren'e gitti o top.
<laughs> Adam tabii idare lambası var, ışık da yok.
Icardi. Tekrar Eren.
Ama pencereden bir koyuyoruz camlara bir avuçla.
Barış Alper. Geriye doğru çekildi.
Leblebi adama çömeci. Ana avrat bilmem ne pis.
Sanchez. Singo.
Az küfür yemedin yani zamanında.
Fırlama. Oo, ben yapmıyordum o en çok o Ercüment yapıyordu.
Sanırım beklemiyordu.
Öldü, Allah rahmet eylesin.
Sane.
Lakabı neydi?
Deve Ercü. Kimin aklına gelir öndeki herifin götüne parmak atmak ya?
Bize bak, biz ayağını falan gıdıklardık.
Sanchez.
Adam Allah Ekber diyor, bir dönüyor.
Abdülkerim.
Çorabını falan çıkartırdık.
Allah Allah.
Ama namaz bitince var ya ana avrat.
Alanya geldi.
Kazandı topu şimdi.
Oğlum ya ne yapıyorsunuz ya?
Alanyaspor tehlikeli geliyor. İbrahim.
Ulan çık önüne be, çık.
Ortada Ogundu var. İbrahim kaleye baktı Uğurcan.
Bakıyor be.
Dönen top.
Bak.
Vanko İşo buradan Abdülkerim.
Ağzına sıçayım be.
Müthiş bir pozisyon daha Alanyaspor adı.
Ağzına sıçayım be.
Bu sana de arkadaş bir tane doğru düz. Hep rakibe top veriyor ya.
Evet ya, hiç böyle teknik bir hareket yok işte.
Ya arkadaş nedir sen? Ne ayaksın sen ya?
Maestro taşıdı. Kazandı topu.
Ben sana Ahmet söyleyeceğim vereceğim.
Ümit girdi ceza sahasına. Ortaya çeviriyor. Ceza sahasına biraz kaybetti orada İbrahim.
Allah cezanı vermesin, bomboş be.
Ağzına sıçtı bu çocuğu.
Galatasaray kalesinde yaşanan büyük tehlike ilk yarının son anlarında ve Zorbay Küçük ilk yarıyı bitirdi değerli izleyiciler.
İkinci yarı başladı. Valla ben Okan Buruk'un oynattığı futbolu beğenmiyorum arkadaş. Ya açık açık söylüyorum. Beğenmiyorum.
Yusuf.
Galatasaray takım oyunu oynamıyor.
Bijo.
Ferdi başarı gösteriyor.
Sanchez.
Ferdi başarılarla gol atıyor. Takım oyunu oynamıyor.
Sane.
Dursun Özbek ben diyor teknik heyete güveniyorum. Güveniyorsan güvenin kardeşim, biz taraftar güvenmiyor.
Aldı topu İbrahim, girdi içeriye, ortaya döndü Ogundu.
Gol yiyeceğiz sanırım.
Ogundu! Allah cezanı vermesin Ogundu.
Şimdi İbrahim kaleye baktı, uzaktan şansını denedi, Uğurcan'dan döndü top.
Gene sektirdin Uğurcan.
Yusuf çevirdi, yine Uğurcan.
Aferin lan Uğurcan.
Önce elleriyle çıkarttı, sonra ayağıyla müdahale yaptı Uğurcan.
Allah bugün iki tane net çıkarttı. Biz şimdi buradan etmez metmez diyoruz da şu maçı alan varsa Uğurcan'a size söyleyeyim.
Yusuf dar bir açıdan topu kale önüne doğru yol. Al.
Donnarumma'yı biliyor musun hikayesini? Son anda gidiyor Manchester City'ye. Galatasaray alıyormuş. Devreye Manchester City son anda giriyor alıyor. Yoksa
Kalabalık
Ne o ne kadar aldı?
Galatasaray gidiyor.
Manchester City.
O 30'u aldı.
Hayır bu sene şey oldu.
kafayı vurdu Ogundu.
Kupa aldı.
Paris Saint Germain'i şampiyon yaptı.
Avrupa'nın en iyi kalecisi seçildi.
İşte Alanyaspor'un
Kupa verdiler.
Cem Uzan arıyor Donnarumma'yı.
geri geldiği an Uğurcan'ın iki hamle peş peşe yaptığı pozisyonu izledik.
De diyor ki seni Galatasaray'da görmek istiyoruz. Tamam başkanım diyorlar. City devreye giriyor. Sen biliyor muydun o muhabbeti?
Bilmiyorum hayır.
İşte Ederson Fener.
Siz inanıyorsunuz mu gerçekten?
Uyduruyor ya Allah Allah.
Ama bir şey diyeceğim.
Ya uyduruyor ya.
Oyuncu yarar. Bir dakika.
Cem Uzan bilen ne alaka ya?
Donnarumma Galatasaray'a gelmek istememiş zaten kardeşim.
<laughs> Allah.
Gitmem demiş.
Bir Liverpool'un antrenmanını göstermişler.
Singo.
Bir de Galatasaray'ın antrenmanını göstermişler.
Ya ne antrenmanı? Galatasaray'da antrenman falan yok.
Bak aradaki farkı orada anlıyorsun.
Hızlı Barış.
Evet, Okan Buruk antrenman falan yaptırmıyor bu takıma.
Girdi ceza sahasına. Barış ortaya çevirdi.
Vur şunu şuna!
Baştan söylüyorum.
Sana atar mı?
Adam gol!
Leroy Sané.
Allah belanı Ayağına sıçayım ulan seni.
Leroy Sané.
Abi evladı. Ben antrenmanlarda iyi olduğunu tahmin etmiyorum bu takımın. Ben bu takımın çalıştığını inanmıyorum ya.
Ne yapıyorlar baba?
Dandik çalışma, göstermelik. At, at, arası ona ver. Koşu bilmem ne, abuk sabuk şeyler. Vallahi ya.
Şut çek.
Görüyor göz, görüyoruz ya. Hadi yürü be, yürü.
Hadi.
Barış sola yuvarladı.
Sarıya ver. Ha.
Sane aldı.
Artık vur şunu ayağına.
Sane baktı dışarı.
Vur.
Sané.
Ayağına avradına Allah belanı versin.
Ayağına tüküreyim ulan seni.
Sane.
Senin ayağına tüküreyim, ayağına uğursuz
Sane.
Ayağına.
köpek. Kaleyi bile tutmuyor ya.
Bana bak ya.
Adam yerden vurur lan topa.
Yerinde kaldı, top pasını verdi. Okundu ceza sahası.
Okundu.
Geri ver evet.
Okundu ağzına sıçayım kaçıncı be?
Okundu vurdu Uğurcan.
Üçüncü lan bu.
Kalesinden çıktı, açısını kapadı. Geçit vermedi Okundu'ya.
Ya 3 tane %100 gol.
Bakayım Mümtaz.
Ya ne diyorsun Hatun ya?
Açısını kapıyor. İşte.
Liverpool'u kandırmak için aslında böyle oyun oynuyoruz falan.
He.
Aha.
Son 15 dakika.
Kendimizi kandırıyoruz.
Sen kendini
Kimse yemez onu, kimse yemez.
Kendimizi kandırıyoruz.
göstermeyeyim diye.
Rahmetli trafik
Gerçek oyunu görmesin Liverpool.
Ha.
kazasında vefat etti. Rahmetli Liverpool'un oyuncusu var ya, Jota.
Evet.
Ha evet.
Jota'nın pankartını açın, belki duygusal yapıp acırlar, Liverpool atmaz fazla diyorlar. Bak baba.
Ruan.
Söyle buradan ultraslara pankart açsınlar Jota'nın.
Ya sen ya. Ya onu senin gibi Allah tüyü yolmuş kuşları söylüyordur ona. Kimse söylemez başka.
Bence biz ne açalım biliyor musun? Euzubillahimineşşeytanirracim.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Başka bir şey bizi kurtarmaz ya.
Kahretsin.
Yusuf gol pozisyonu. Yusuf vurdu, direkten dışarı gitti
Direkten döndü.
Allah belanı versin.
top.
Allah kahretsin senin.
Kusura bakma Okan evladım.
Diyor değerli
Sen de Galatasaray'da fazla durucu değilsin.
Singo,
Ya
Lan oğlum ya.
Ogundu Ogundu.
Singo!
Ceza sahası yanına
Allah'ım ya Rabbim, Okundu senin ayağına sıçayım, kaç oldu be?
Yusuf'tan çok kritik müdahale.
Ya vurduruyor mu ki ona?
Arkadaşları geri
Vurdurmadı ki çocuk.
Lan Duman da gitti ya.
geliyorlar. Ruan soluna çıktı.
Ya ananı avradını direkten döndü be ya.
Belanı versin be.
Dönen top. Bir şut pozisyonu da. Savunmada Sanchez'den döndü top.
Allah belanı versin.
Ya sokarım böyle şansa bunlar da harbiden
Baskı devam ediyor.
Allah belanı versin gol yiyorsun.
ballılar ya.
Ümit yükseltti içeriye doğru.
Harbiden ballılar ya.
Hacı indirdi.
Yani şuramda patladı.
Ulan Okan senin
Muniye ikinci hamleyi
Ya tutsanıza lan.
oynattığın futbolu.
yapmaya çalıştı.
Senin oynattığın futbolun ta ikiye sıçacağım ulan ben.
Orada ancak hamle geldi Metehan'dan.
Vallahi kimse yanlış anlamasın.
Galatasaray kalesinde
Şu performansa Uğurcan 33 hak ediyor, yemin ediyorum bak. Piyasaya göre söylüyorum.
Haliti.
Bugün %100 Uğurcan aldı maçı. Bak %100 diyorum ya.
Evet.
Hiç o yüzden yok 15 mi 20 mi filan, 33.
Ruan.
Ederson'dan da şu anda yemin ediyorum daha iyi Uğurcan.
Yakob.
Ederson çok kötüymüş ya.
İleri doğru yolladı.
Kötüymüş neyi görüyoruz işte.
Osimhen koşuyor. Aliti bıraktı Canlı'yı.
Ederson şu an iyi bir kaleci değil yani.
Değil, değil, değil.
Vallahi değil.
Evet, aynen.
Canlı'ya havalandırdı ama Hacı'ya gitti top.
Sürekli hata yapıyor. Abi bitmiş.
Hacı'den de şimdi Ruan'a.
Oğlum ya.
Ruan sol tarafa doğru yükseltti.
Oha.
Yusuf orada aldı topu Metehan karşısında.
Hacı.
Yusuf geriye çıkarttı.
Metehan yaklaşsana.
Maestro aldı.
Maestro.
Maestro şimdi Ümit.
Peki sana soruyorum.
Bak 9 numara bomboş arkada bak.
Ümit orta geldi.
Evet.
Allah aşkına.
Allah cezanı versin senin be. Ayağına sıçayım senin ben be.
Abo.
Müthiş bir
Abo.
Ayağına sıçayım senin ben be.
pozisyon.
Peki sana bir şey diyeceğim.
Muriye'yle beraberliğe
Ne diyeceksin?
Orada o kadar geliyorlar.
çok yaklaşıyor Alanyaspor.
Osimhen'i mi alırsın, defansı adam mı alırsın?
İşte
Kaan'a orta sahaya daha
Ben de onu diyorum işte.
Muriye
iyi. Yemin ediyorum Kaan'a.
Defansı adam alacağına Osimhen'i alıyor.
böyle vurdu.
Ya yürü git.
Hemen aldı.
Ulan nasıl kaçırıyorsun lan?
Orada vermiyor.
Barış Alper gibi bir.
Ya bırakın Allah aşkınıza ya. Saçma olur ulan bu Okan. Yazıklar olsun sana Okan Buruk ya. Vallahi yazıklar olsun sana be.
Uğurcan.
Yetti be.
Son artı 5. dakikadayız. Maestro orta ceza sahası. Kafa dışarıya.
Allah'ım ya Rabbim neler kaçıyor ya.
Muniye.
Ya hadi gidin be.
Az farkla dışarı gitti top.
Lan 30 saniyede bir pozisyon yiyoruz, farkında mısın?
Maestro'nun ortası. Üst üste pozisyonlar.
Lan böyle bir şey yok ya. Şu babamın haline bakar mısınız?
İşte Muniye
Ver şunu.
Ya bırak şunu.
kafayı böyle vurdu. Tribüsten dışarı gitti.
Allah.
Ben söylüyorum. Liverpool 10, Galatasaray 0. Bak buraya yazıyorum ha, bak şuraya yazdım. Şuraya. Şuraya yazıyorum ya.
Sen yaz yaz.
Kafanın ortasına bir tane koyacağım ki.
Bitir.
Liverpool affetmez abi.
Spor takımı değerli izleyiciler.
Sen deli misin? Bir de ikinci maç hani.
Şu an dünyanın gelmiş geçmiş en büyük takımı.
Okan Buruk. Oğlum Galatasaray'ı seviyorsan bırak git.
<laughs>
Vallahi bak. Ya bırak oğlum.
Bırak dedirtti.
Üsteleme ya.
Geliyorlar lan.
Bırak ya, yapamıyorum de bırak git.
Bitir.
Luan orta geldi ceza sahası içi sekti
Ay!
Ağzına sıçayım be.
kafalardan Yusuf kovalıyor.
Ya adamın önüne koşsana ulan.
Baktı içeriye.
Icardi.
Allah Allah ayılan.
Çıkarttı Jandubi.
Ulan adamın önüne çıksana. Sizin hakkınızda Fatih Terim gelir.
Yeter yeter.
1-0 mağlup ediyor Corendon Alanyaspor.
Vallahi hak ettiniz ama, tebrikler, gel öpeyim.
Ya boş ver ya.
Bir dakika vallahi var.
Ya yürü ha.
Yerine 7 yaptınız ya.
Ya istemiyorum yedi. Sıçarım öyle yediye.
Yapıyor.
Biz böyle bir galibiyet istemiyoruz arkadaşlar.
Haftada Galatasaray.
Böyle galibiyet istemiyoruz biz.
Nasıl galibiyet istiyorsunuz?
Taraftar istemiyor böyle galibiyet falan. Yedi de yediymiş. Bu ne rezalet be?
Penaltı olması lazım değil mi?
Böyle futbol mu oynanır? Galatasaray böyle futbol mu oynar? Sormuyor mu Dursun Özbek senden? Bu nasıl futbol diye ha?
Galatasaray
Ya pazar salı günü göreceğim seni.
kazandı.
Boynun ölçüsünü o zaman göreceğim ben seni.
Tarihinde
Hadi bakalım.
Ne diyorsun ablam?
Çok ballıydık.
7'de 7 yaparak başlamış oldu değerli izleyiciler.
Singo ve Uğurcan'a teşekkür ediyorum.
Bir ilk gerçekleştiriyor Galatasaray.
Kesinlikle bugün Uğurcan kendini ispatladı.
Lig tarihinde
Boşa para vermediğimizi görmüş olduk. Ama takım olarak bitik durumdayız yani.
deplasmanda oynadı.
Kapat şunu abi.
Bir kurgu yok, bir
Uğurcan.
Dördüncü maçta da gol yemedi aynı zamanda Sarı Kırmızılılar.
taktik yok, bir nasıl diyeyim sana böyle organize edilmiş bir takım oyunu yok yani bizde.
Okan Buruk nasıl söyle? Okan Buruk'u söyle. Okan Buruk'u.
Ne
Zaten Okan Buruk'a yazın.
Ha?
Beyefendi gidiyor bak, gidiyor beyefendi.
Surata bak surata.
Bilemedik yani.
Okan Buruk kardeşim bak. Bak evladım. Ya bu takım oynayacak ya da gideceksin sen.
Trabzonspor'dan
Diyeceksin ki ben yapamıyorum kardeşim. Hadi eyvallah en güzeli. Zarar verme Galatasaray'a bak. Her geçen gün daha kötü oluyor. Bu takım hazır değil. Yapamıyorsun. Türkiye'deki şampiyonluk önemli değil. Avrupa önemli. Ya salı günü rezil olacağız gene.